Arkadaşlar merhaba, ben Uğur Ziya Şimşek, 4 Mevsim Arsa Ofisi'nin çalışanıyım. Firmamız babam tarafından yaklaşık 40 yıl önce kuruldu ve uzun zamandır sadece arsa, tarla yatırımı ile ilgileniyoruz. Daire, dükkan vesaire bu tip yatırımlar yok. Bunların alım satımında yardımcı olamıyoruz ama arsa ve tarla uzmanlık alanımız. Yaklaşık son 7-8 yıldır da Sakarya bölgelerine ağırlık veriyoruz. Sakarya'nın ilçelerine ağırlık veriyoruz. Tabii bütün ilçelerine değil, bazı ilçelerine. Bunun sebebi de <clears throat> Türkiye genelinde en çok prim yapacak yerlerin burası olduğunu düşünmemiz. Yoksa biz İstanbul'da bir yatırım ofisiyiz. Yani genelde emlakçılar kendi bulundukları ili methederler. Yani Eskişehir'deki en çok Eskişehir'in gelişeceğini söyler. Çanakkale'deki emlakçı en çok Çanakkale'nin gelişeceğini söyler. Trakya'dakiler de en çok Trakya'yı metheder. Bunun sebebi de çünkü bir şeyler satmak istiyordur. Alım satım aracılık yapmak istiyordur. Kendisi oralı, yani Trakya'daki işte orada doğmuş büyümüş, çevresi orada, dükkanı orada, evi orada. Yani size işte Çanakkale Trakya'dan daha iyi prim yapacak diyecek hali yok. Ya da Sakarya Trakya'dan daha iyi prim yapacak diyecek hali yok. Tabii ki kendi bulunduğu bölgeyi övüyor. <coughs> Objektif bir bakış açısı pek yok. Ancak biz Sakarya'nın veya herhangi başka bir ilin emlakçısı değiliz. Biz İstanbul'da yaşayan, ofisi İstanbul'da olan, yıllardır İstanbul'da faaliyet gösteren bir yatırım firmasıyız arkadaşlar. En çok prim yapacağını öngördüğümüz yer Sakarya olduğu için oraya yatırım yapıyoruz. Başka bir alternatifimiz olmadığı için değil. Trakya'yı beğenseydik oraya da yapardık. Çanakkale'yi beğenseydik oraya da yapardık. Ya da Bursa'yı beğenseydik oraya da yapardık. Daha iyisi varken, daha çok prim yapacak olanı varken bir yatırımcı olarak neden biz ikinci, üçüncü sıradakini seçelim? Şimdi bunları niye anlatıyorum? Çünkü kanal gittikçe büyüyor. Oraya da farklı illerdeki emlakçılar sanki normal bir takipçiymiş gibi yorum yazıyorlar. Bunu hemen anlıyorum tabii. Yani yazıyor işte Konya şöyle gelişecek, böyle gelişecek falan. Böyle bazı kullandığı kavramlardan da çözüyorum. Belli, Konya'da işte arsa satan bir emlakçı bizim kanalımız aracılığıyla işte insanların aklını karıştırmaya çalışıyor ya da kendi bölgesine çekmeye çalışıyor. Bu tip kurnazlıklara gerek yok. Evet, videonun bu kısmını beni takip eden emlakçı arkadaşlar için söylüyorum. Siz de kendinize bir kanal açın. Bulunduğunuz şehrin çok gelişeceğini düşünüyorsanız anlatın. Hangi gerekçelerle, sanayi mi olacak, turizm mi olacak, hangi projeler var, projeler ne aşamada, kamulaştırması yapıldı mı, inşaatı başladı mı, bunları bize anlatın. Biz de öğrenelim, kamuoyu da öğrensin, bulunduğunuz şehre yatırımcılar yatırım yapmaya başlasın.
Yani başkasının kanalına öyle yorumlar yazarak falan kurnazlık yapmaya çalışmayın. Bu emek hırsızlığıdır. Zaten hemen siliyorum yorumlarınızı ve engelliyorum da sizi. Kanaldan engelliyorum da. Yani ayıp şeyler bunlar. Yani kendiniz emek sarf edin, kendiniz anlatın bulunduğunuz şehri. Niye ilerleyecekse biz de bunu öğrenelim. Şimdi kanalı yeni takip etmeye başlayanlar için özellikle neden Sakarya'ya yatırım yaptığımızı biraz anlatacağım. Ama öncesinde genel bir ekonomik duruma bakalım. Arkadaşlar son 2 yıldır, 2 yıl önceden bunları söylemeye başladım. Riskli yatırım varlıklarına yönelik pek bir iştah olmayacak. Geleneksel yatırım varlıklarını tercih edelim diye konuştum. Hatta şöyle bir şey söylemiştim. İşte eski videolarda duruyor. Belki bu kısmı edit yaparım. İşte kripto para çok riskli bir yatırım varlığı. Büyük düşüşler bekliyorum. Bitcoin yine biraz kendisini koruyabilir ama altcoin'lerde önemli düşüşler olacak. Burada paranızın erime ihtimali çok yüksek diye söylemiştim. Bu dediğim hemen hemen gerçekleşti. Dolarda büyük bir artış beklemiyorum. Dolar yerine altına odaklanın demiştim. Bu konuda da söylediğimiz hemen hemen gerçekleşti. Fakat birikiminiz eğer yüksekse altın yerine de söylediğim bölgelerde arsa almanız daha mantıklı olur diye söylemiştim. Hakikaten de çalıştığımız bölgelerdeki arsa yatırımları altın yatırımcısına göre daha çok kazandırdı. Pardon. Borsada ise arkadaşlar, yani Amerika borsası Nasdaq'ta değil de Türkiye borsasında öngörümüz çok büyük düşüşler olmayacağı, artık zaten borsanın olabilecek en alt seviyelere geldiği, çok büyük düşüşler olmayacağı, bu seviyelerden güçlü şirketlerin alınabileceği, Koç Holding'tir, işte Türk Hava Yolları'dır vesaire alınabileceği ama bu konuda profesyonel değilseniz bu alımları siz yapmayın. İyi bir fon alın, fon sizin adınıza yapsın diye söylemiştik. Bu dediğimize kulak verenler yine ufak da olsa kar yapabildiler ama en azından zarar etmediler. Fakat kendi kararıyla işte Ahmet Gıda, yok Mehmet bilmem ne falan böyle adı sanı duyulmamış garip garip şirketleri alan arkadaşlar, hisselerini alan arkadaşlar ciddi anlamda zarar etti. Paralara bağlı kaldı. Faiz gelirinden oldular ya da başka yatırım enstrümanlarındaki gelirden oldular. Buna da iktisatta ne diyoruz? Fırsat maliyeti ya da alternatif maliyet diyoruz. Yani yaptığınız şeyin yapmadığınız bir şeydeki kaçırdığınız geliri.
Örneğin işte 300 metrekare bir dükkanınız var ve orada siz kendiniz bir döner salonu açtınız. Ayda 50 bin lira kar ediyorsunuz. Ama zaten dükkanı kiraya verseydiniz 100 bin lira kira değeri vardı dükkanın. O zaman siz ayda 50 bin lira kar etmiyorsunuz. Bilakis 50 bin lira zarar ediyorsunuz. Çünkü alternatif maliyetiniz 100 bin lira kardı. İktisattaki yapısı budur. Demek ki borsada kalan arkadaşlar hem reel anlamda çok zarar ettiler hem de alternatif maliyet anlamında çok büyük karları kaçırdılar. Fakat fon alanlar, yani düzgün fonları alanlar nispeten yine kendini korudu. Şimdi gelelim asıl faaliyet noktamıza. Sakarya'nın kuzey ilçeleri ve Akyazı ilçesinde, güneydeki Akyazı ilçesinde de birkaç tane köyle ilgileniyoruz. Neden böyle yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü biz arazi yatırımını kabaca yapmıyoruz. Yani Antalya çok değerlenecek, al oradan. Ya Antalya dediğin, ne bileyim 2 milyon insanın yaşadığı kocaman bir il. Hangi kısmı değerlenecek? Kabaca bir yorum. Yani bir il için şurası çok değerlenecek demek. Hatta bunu Türkiye geneli için söyleyenler var. İşte yazıyor mesela işte Antalya, Bolu bilmem ne falan böyle 5 tane il sıralıyor. Bunlar değerlenecek. 2 hafta sonra bir 5 tane daha il sıralıyor. Zaten hani 6 ay takip etseniz bu kişiyi Türkiye'nin her yerini söylüyor neredeyse. Yani bu böyle bir arazi yatırımı danışmanlığı olmaz. Yani mantıklı bir şey değildir. Arazi yatırımında arkadaşlar Türkiye'nin genelinde ciddi bir fiyat artışı oldu zaten. Pandeminin etkisiyle oldu, depremlerin etkisiyle oldu, enflasyonun etkisiyle oldu. Bu saatten sonra artık nereyi alırsan al kazanma dönemi bitti. Fiyatların oturma, hatta biraz balonun sönme dönemi başladı. Dolayısıyla biz gerçekten projelerin olduğu, nüfus hareketi olabilecek. Yani ilçenin nüfusu 25 binken 100 bine çıkacak. Niye 100 bine çıksın durup dururken? Durup dururken çıkmaz. Ya bir büyük bir OSB olması lazım, ya turizm yönünde muazzam atılımlar olması lazım. Ya yanındaki devasa büyük bir şehire, örneğin İstanbul'a yeni yollarla yakınlaşması lazım gibi bu tip veya bunların hepsi birden. Sakarya'da bunların hepsi birden var ama her ilçesinde değil. Demek ki biz artık daha incelikli yorumlar yapmak zorundayız. Aynı her zaman söylüyorum, ameliyattaki bir doktor gibi hareket etmeliyiz. Değil mi? Bir doktor ne yapar? Böyle mikron mikron yapar ameliyatı. Böyle kabaca hırr deyip bıçakla kesip öyle bir ameliyat olur mu? Olmaz. Yani milim milim, mikron mikron ameliyat yapar. Biz de o şekilde hareket etmemiz lazım. Yani Mert Başaranların, bu bazı meslektaşlarımın söylediği dağ başında da olsa arazi alın, saksıda da olsa toprak olsun falan, o dönemler bitti arkadaşlar. Öyle bir dönem yok artık. Çünkü Türkiye'de öyle bir nüfus artışı yok.
Geçen yine bir Instagram'da bir şeye denk geldim. Onu da paylaşacağım yine. 1970 yılında Küçük Bakkalköy'de, yani Anadolu yakasında Küçük Bakkalköy'de arsa satıyorlar arkadaşlar. İlan vermişler. 4000 lira arsaların tanesi. Aynı gazetede bir de yeni bir televizyon ilanı var. O da 52 bin lira. Yani arsa televizyonun 12'de biri fiyatında. Hadi 10'da 1 diyelim yani. Hadi işlem kolaylığı olsun, 10'da 1 diyelim. Bugün yani pahalı bir televizyon, hadi ortalama da olmasın, pahalı bir televizyon böyle çözünürlülüğü yüksek falan bilmem ne. Diyelim ki 50 bin lira olsun. Hadi 100 bin lira olsun. Demek ki o dönemdeki arsalar bugünün parası 10 bin liradan satılıyormuş. Yani akıl işi değil. Yani bir televizyon parasına 10 tane arsa alabiliyorsunuz. Hesaplamışlar onu. Bugünkü güncel değeriyle hesaplamışlar arkadaşlar. Bir televizyon parasına 10 tane Küçük Bakkalköy'den arsa alsaydınız şu an tam 250 trilyonunuz oluyordu. Hesaplamışlar metrekarelerini, güncel değerlerini vesaire. Güzel bir örnekti bu, hoşuma gitti. Peki bu bir daha olacak mı? Bırakalım bir televizyon parasının onda birini. Televizyon parasını kendisiyle alalım. Yani televizyon 100 bin lira olsun, 100 bin liranın kendisiyle alalım bir arsa. Bu arsa aradan 50 yıl geçince bugünün parası 250 trilyon olacak mı? Olmayacak arkadaşlar, mümkün değil. Bu örnek bir daha yaşanmayacak. Çünkü 1970'te İstanbul'un nüfusu 3 milyondu ve milli gelir düşüktü, yani fakir bir nüfustu bu. Yani kişi başına düşen milli gelir çok düşüktü. Şimdi 30 milyon, 10 kat artmış nüfus ve kişi başına düşen milli gelir de artmış. Dolayısıyla o arazilerdeki artışın sebebi bu. Nüfusun 30'dan 300 milyona çıkması lazım. Milli gelirinde atıyorum kişi başı 10 bin dolardan 50 bin dolara çıkması lazım. Eğer bunlar olursa bir kere daha bir televizyon parasının 250 trilyona vardığını görebiliriz. Ama bu olmayacak bir daha. Çünkü İstanbul'un nüfusu 300 milyona çıkamaz. Akla mantığa aykırı. Öyle bir doğum oranı yok. Bir çevrenize bakın arkadaşlar. İnsanlar 40 yaşına geliyor. Hala evlenmemiş, çocuğu yok. Hangi nüfus artışı? Bir de bizim annelerimizi, babalarımızı, dedelerimizi düşünelim. Daha 17-18 yaşındayken başlıyorlar çocuk yapmaya. Hadi 10 tane çocuk, yarısı işte hastalıktan ölüyor falan vesaire. Dönemin şartları öyleymiş maalesef. Ama yani bir muazzam bir nüfus artışı varmış. Türkiye içinde değil, dünyanın genelinde öyleymiş o dönem. Şimdi dünyanın genelinde bir nüfus artışında düşme var. Türkiye'de zaten çok keskin bir düşüş var yani. Türkiye nüfusu hızla yaşlanıyor. Yeni çocuk doğum oranları çok düşük.
Muazzam derecede düşük. Nasıl artacak nüfus? Nasıl İstanbul 30 milyondan 300 milyona gelecek? Akıl, mantık dışı yani hayal dışı bir şey. Dolayısıyla eskisi gibi öyle bir televizyonun onda biri parasını geçtik. Yani televizyonun kendi parasıyla konuşalım. O parayı aldığınız yer, mesela bugünün parası 100 bin liraya aldığınız yer öyle 250 trilyon falan olmayacak. Bunlara geçelim. Bunlar yaşanmayacak. Peki ne olacak? Ne yapmamız lazım? Biz daha küçük beklentilerle, daha gerçekçi beklentilerle hangi sebeplerle nerenin gelişeceğini anlamamız lazım. Mesela Sakarya niye gelişecek? Çünkü yanında devasa bir kent var, İstanbul. Ona göre küçük de olsa yine Türkiye geneli anlamında en büyük kentlerden biri olan Kocaeli var. Birazcık, bir tık uzakta olsa diğer tarafında da Ankara var. Her üç kentten de talep görüyor arkadaşlar nüfus anlamında. Hafta sonu evi olarak kullanılıyor, turizm amaçlı evler yaptırılıyor. Bakın ben köy köy dolaşıyorum Sakarya'yı. Geziyorum, bakıyorum, hafta içi böyle muazzam villalar yapılmış. Hepsinin panjurları kapalı. Çünkü belli sahipleri ya Ankara'da ya Kocaeli'de ya İstanbul'da oturuyor ve çalışıyorlar hafta içi. Hafta sonu köyleri gezdiğimde panjurlar açık, evin bahçesinde çocuk var, işte ne bileyim bir insan var vesaire. Kapının önünde araba var vesaire, garajda araba var vesaire. Bunları görüyorsunuz. Demek ki hafta sonu için yapılmış o muhteşem evler. Ve bu her geçen gün artıyor. Niye? Çünkü pandemi yaşandı ve insanlar ah bir bahçeli evimiz olsaydı dediler. Deprem yaşandı, dediler ki yani depremde demek ki binan yıkılmasa bile bir problem var. Mesela İstanbul'da bir deprem olduğunu düşünelim. Oturduğunuz bina yıkılmadı. Sizin için yine öyle her şey güllük gülistanlık değil ki. Çevresindeki binalar yıkılmış olacak, su problemi olacak, güvenlik problemi olacak, bir kaos ortamı olacak. Yine kalmak istemeyeceksiniz orada. Belki binanız çatlamış olacak, korkup oturamayacaksınız. O zaman böyle yakında bir yerde bahçeli eviniz olsa, kendiniz, eşiniz, çocuğunuz gitseniz fena mı olur? İşte bunu düşünerek insanlar ne yapmaya başladılar? Yakınlarda bahçeli evler. Bakın Maraş depreminde nispeten daha az acı çeken, nispeten daha kolay atlatan o bölgenin çevresinde, köylerinde evleri olanlar oldu. Çünkü hemen gittiler kendi evlerine, orada oturmaya başladılar. Diğer insanlar kiralık yer problemi yaşadı, gidecek yer bulamadı, akrabalarına gittiler, bir evde 3-4 aile kaldılar. Eziyet. Çünkü otelde de yer bulamadı, oteller de yıkıldı. Arama kurtarma ekipleri geldi, oteller, ayakta kalan oteller onlara ayrıldı vesaire. Yani hiçbir yerde yer bulamıyorsunuz. Acayip bir problem. O nedenle pandemi gibi, deprem gibi toplumsal felaket diyebileceğimiz böyle problemler için Mali durumu biraz yerinde olan insanlar dediler ki ha demek ki sadece öyle apartman dairesi almakla olmuyormuş bu iş. Bir tane de böyle bahçeli bir ev olsa iyi olurmuş. Hatta bahçeli evi de geçtim, bir tane arsa olsun uzak bir kısımda. Bakın bana bunu söyleyenler de var. Diyor ki hocam eve de gerek yok diyor ya. Ben diyor Sakarya'dan alayım diyor işte bir tane arsa diyor. Çünkü nispeten ucuz fiyatlar. Bakın İstanbul'da oturan biri için Şile'den, Ağva'dan falan almak kolay değil, çok pahalı. Sakarya'dan alayım diyor, çevireyim diyor etrafını. Yer diyor benim olsun yeter ki. Bir problem olduğu zaman diyor gelirim diyor çadırımla birlikte diyor büyük bir çadır kurarım diyor orada. Gerekirse 5 ay kalırım. Yani yeter ki diyor orası benim olsun yani. Doğru, haklı. Kendim gelirim diyor, arkadaşlarım gelir diyor, çadır kurar diyor. Düşün hani yine bir böyle ağır bir pandemi ya da deprem olduğunu düşünelim. Yani birinci şey bu. Tabii sebeplerin her biri önemli. İkincisi de sadece bir felaket için değil, hayatı güzel yaşamak için de gerekli bir şey. Yani artık insanlar böyle tabiatta bulunmayı seviyorlar, bir temiz bir hava almak istiyorlar. Çocuklarının işte böyle inek, tavuk falan görmesini istiyorlar. Bunun için de Sakarya yine son derece güzel bir Karadeniz kenti ve İstanbul'a yakın. Bu amaçla da çok fazla gelen başladı, gelip ev yaptıranlar başladı ve fiyatlar yükselmeye başladı. Kuzey Marmara Otobanı süreyi kısalttı ve en temel etken de sanayi arkadaşlar. Çok büyük OSB'ler kuruluyor. Ferizli'de, Kaynarca'da çok büyük OSB'ler kuruluyor. Bunların bazılarının inşaatları başladı. Kanalda da paylaştım. Bazıları da henüz harfiyat aşamasında. Mesela Ferizli'deki mega OSB kamulaştırmaları bitti, harfiyatı başladı. Harfiyat aşamasında. Demek ki bizim yatırım yaptığımız yerlerin gelişmesinin bir sebebi var yani. Böyle kör gözüne parmak yatırım yapmıyoruz. Neresi olursa olsun toprak alalım demiyoruz. Zaten dememeliyiz de. Arkadaşlar emlakçılar, özellikle böyle PR'ı olan emlakçılar sizi bilerek bu şekilde yönlendiriyor. Neresi olursa olsun alın demekteki amaç şu. Şimdi Türkiye'de 100 bin lira birikimi olan sayısı işte atıyorum 30 milyonsa ya da ne bileyim 20 milyonsa 1 milyon lira birikimi olan sayısı işte 2 milyon, 10 milyon lira birikimi olan sayısı işte atıyorum 100 bin. Yani rakamları öyle şey aradaki mantığı anlayın diye söylüyorum. Yüksek rakamlardaki birikim sayısı az.
Ve bu insanlar zaten çok dikkatli oluyorlar yer alırken. Şimdi Sakarya'da rakamlar yüksek. Sakarya'da 100 bin liraya arsa yok benim çalıştığım bölgelerde. Neredeyse 1 milyonun altında doğru düzgün arsa tarla yok. Ne yapıyor emlakçı? 100 bin liralık yerleri de methediyor. İşte Ardahan'dan, Eskişehir'den, Yozgat'tan, işte Siirt'ten vesaire Türkiye'nin her yerinden düşük fiyatlı yerleri de methediyor ki kendine müşteri bulabilsin. O 100-150 bin, 200 bin lira birikimi olan milyonlarca kitleyi müşteri olarak edinebilsin. Peki bu kişiler para kazanabilecek mi bu işten? Zannetmiyorum yani. İşte aldıkları yer öyle enflasyon karşısında kendini korur. Belki birazcık da kazanabilirler. Çünkü dediğim gibi o dönemler geçti artık. Biraz daha yüksek birikime sahip olup Sakarya'nın kuzey ilçeleri ya da işte Akyazı'nın bazı köyleri, böyle dağın eteğindeki güzel köyler var. Bu bölgelerden alanlar Türkiye'nin geneline göre önümüzdeki 5-6 yıllık süreçte hep prim şampiyonu olacaklar. Bunu net iddia ediyorum arkadaşlar. Yani Türkiye'nin hiçbir bölgesi Sakarya'nın kuzey ilçeleri kadar prim yapmayacak. Çünkü hiçbir bölgesinde bu kadar güçlü arazi fiyatlarını arttıracak etmenler yok. Muazzam bir nüfus hareketi oluşacak Sakarya'nın kuzey ilçelerinde. Sanayiyle birlikte ve bu turizm yapısıyla birlikte. Ekonominin genelinde gidişat planlanmış bir şekilde devam ederse, yani şu anki Mehmet Şimşek ve şu anki faiz politikasıyla devam ederse 7-8 aylık veya 1 yıllık bir dönem sonunda artık böyle yavaş yavaş feraha ulaşacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ama faizler düşürülmeye başlanırsa, ekonomi canlansın diye bir politika değişikliğine gidilirse enflasyonda düşme kesinlikle olmayacak. Enflasyonist yapı devam edecek. Ama arazi işleri inanılmaz canlanacak o zaman. Biz o zaman arazi yetiştiremeyeceğiz. Çünkü mevduattaki o faizdeki çok büyük para arsaya, tarlaya akmaya başlayacak. En güvenilir liman orası. O zaman arazi yetiştiremeyeceğiz. Fakat enflasyon da hızlı bir şekilde yükselecek. Fakat ben seçimlere de daha 4 yıl olduğu için erken seçime de gidilmesini hiç zannetmiyorum, hiç ihtimal vermiyorum. O nedenle bu faiz politikasının çok hızlı değişeceğini zannetmiyorum. Ve arsa fiyatları üzerindeki baskı devam edecek. Yani faiz politikasından dolayı arsa tarla üzerinde bir baskı var fiyatlarda. Çok hızlı yükselmesi gerekirken böyle gıdım gıdım adım adım yükseliyor. Aslında bu bizim için avantaj çünkü tam toplama dönemindeyiz, satın alma dönemindeyiz.
İş adamları krediye ulaşamıyor arkadaşlar. Bazılarının işleri kötü gidiyor. Alacaklarını alamıyorlar. Ödemeleri var, ödeyemiyorlar. O zaman ne yapıyorlar? Daha önceden satın aldıkları ve belli oranda kâra geçtikleri arsaları satmaya başlıyorlar. İşte bu yatırımcılar için bir fırsat. Siz de orada paranızla hazır beklemeniz lazım ve iyi bir yer geldiği zaman aksiyon almanız lazım, satın almanız lazım. Dur bir hanıma sorayım, amcama sorayım, teyzemden de bir fikir alayım, işte bizim halaoğlu da çok akıllıdır, bir de ona danışayım falan deyip 3-5 ay böyle oyalanırsanız arsa, tarla falan alamazsınız. Yani binlerce yatırımcıyla çalıştım. Artık iyi kötü psikolojilerini biliyorum. Aksiyon almanız lazım. Harekete geçmeniz lazım. Kararı vereceksiniz. Paranızı hazır tutacaksınız. Uygun bir yer geldiği zaman da alacaksınız. Çok oyalanırsanız fiyatlar gittikçe yükselir. Siz daha evveldeki fiyatları bildiğiniz için bu sefer psikolojik olarak alamazsınız. Şimdi bu şekilde de takipçilerim var. 2 yıldır yer alacak işte, sürekli bütün paylaşımlarıma yorum yapıyor, soruyor vesaire. Orada fiyatlar yükseliyor. Diyor Uğur Bey burası işte 1 milyondu, nasıl 3 milyon oldu? 1 milyon da geçen yıl 1 milyondu. Almadın sen o zaman, alsaydın. Daha da düşer diye paranı faizde tuttun. 700 bin liraya almak istedin orayı ama alamadın. Yer yükseldi yükseldi 3 milyon oldu. Şimdi psikolojin tabii el vermiyor. Evveliyatını bildiğin için fiyatın bu sefer de alamıyorsun. Sonra 3 milyon yer birkaç yıl sonra 7-8 milyon olacak. Gene alamayacaksın. Öyle devam edecek yani. O nedenle harekete geçmek gerekiyor arkadaşlar. Biraz hızlı hareket etmek gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.